Merhaba arkadaşlar, ben Ece, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir video ile hepinizin karşısındayım ve gerçekten kendimle çok heyecanlıyım arkadaşlar. Ee, ama ilk önce videonun konusuyla alakası olmayan bir şey yapacağım. Bu sonunda bana da geldi, bana gelmemişti. Şimdi bu ne olduğunu... Bu ne? Şimdi ismim M Asiya K K X. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Simge ne olsun? Şimdi simge kedi olsaydı kedi koyardım ya. Neyse şimdi mavi renkte hayalet koyacağım. Çünkü ben mavi rengi çok seviyorum. Bu ne? Ee, aman boş boş şeylerle uğraşıyorum ya. Neyse arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte harika bir şeyle karşınızdayım. Evet, çok şaşıracaksınız buna. Arkadaşlar ben fark ettim. Benim takipçilerimin zaten aboneleri bin. Yani yarısının abonesi bin abone arkadaşlar. Ee, ama ben daha bin abone olamadım. Neyse. <laughs> Şimdi arkadaşlar artık admincim bizi düşünerek arkadaşlar. Kesin Nimda gaz verdi. Kesin kesin Nimda'dan çıktı bu fikir. E, sonra da admin yaptı işte. Kesin arkadaşlar. Kesin. Kesin kesin. Evet. Arkadaşlar artık beş bin abone olmamıza gerek kalmadı. Artık arkadaşlar bin abone olduğumuz gibi kreatör olabileceğiz. bin abone olup başvuru yapabileceksiniz. Ve artık arkadaşlar, e, arkadaşlar evet e, artık izlenme falan artık arkadaşlar kuralları şey yani yok. Kuralları kaldırıldı. İstediğiniz izlenmede olsanız bile e, kreatör olabileceksiniz artık. Ve arkadaşlar e, bunun bir tane şar- şartı var. Admin'in bir tane şartı var arkadaşlar. Bu şartsa e, nasıl anlatsam e, şeyle arkadaşlar üç ay içerisinde tam dört tane P K X D videosu çekmeniz gerekiyor. Eğer çekmeseniz olamazsınız. Evet, olamazsınız. Ve arkadaşlar özellikle büyük bir kanal olana kadar YouTube'da P K X D videonu, videosu çekmeniz gerek, çekmeniz gerek. Yani arkadaşlar e, biraz P K X D'de de biraz da başka oyunda olmaz arkadaşlar. Yani e, o zaman niye size kreatör yapsın ki admin, değil mi? Değil mi? Evet öyle. Ben yapmazdım mesela. Benim oyunumu oynayıp reklam yapıp sonra gidip başka bir oyun yaparsa ben ona kreatörlük vermem yani. Niye vereyim ki? Değil mi? Neyse arkadaşlar videom kadar <laughs> çok kısa oldu aslında ama olsun. E, sonuçta siz anladınız. Zeki insanlarsınız siz. İşte arkadaşlar bin aboneniz olması gerekiyor bu kadar. Bin. Tamam mı? Bin abone. Evet. Bin abone. Ama ben gerçekten mutlu oldum. Çünkü bizim bin abone olmamıza e, kaç abone kaldı arkadaşlar? Birazcık delilik yapalım. Evet. Hem. Şimdi iki yüz abonem varsa sekiz yüz abone kaldı. Çok az kalmış yani. Bir, bir yıla tamamlarız. Bu arada arkadaşlar bir yılımız tamam oldu. Bir yıldır e, YouTube'da video çekiyorum. Bir yılın altı ayını video çekmeden geçirdim ama olsun. Artık çekeceğim çünkü bin abone olmak istiyorum. Arkadaşlar ben kreatör önce sizlere çok güzel videolar çekeceğim biliyor musunuz? Sizlere o kadar güzel videolar çekeceğim ki. Sizlere her şeyi paylaşacağım. Sizlere hediye vereceğim. Evet. Başka bir hesap açıp sizlere pet dağıtacağım. Çok iyi bir insanım. Kesinlikle bana oy vermeniz gerekiyor. Evet, başkan olursam. <laughs> Neyse arkadaşlar, başkanlık konuşması gibi oldu biraz. Neyse. İşte arkadaşlar bana abone olun ki ben sizlere harika videolar çekeyim. Neyse arkadaşlar bay bay. Çok uzattım. Sizleri seviyorum. Tamam mı? Çok seviyorum. Evet neyse. Şimdi gidip kapak fotoğrafı ayarlayacağım. Öptüm arkadaşlar, bay bay. Bay. Bir dakika. Kapatayım videoyu.